Merhaba değerli izleyenler. ELİF BÂ Öğreniyorum programımızda 9. ders ile bir aradayız. Bu dersimizde harflerin cezimli olarak okunuşunu öğreneceğiz. Cezim nedir? Cezm, harflerin üzerine yerleştirilen küçük bir dairedir. Cezim, Kur'an'da üzerinde bulunduğu harfi kendinden önceki harf ile bağlar. Diğer bir ifade ile kendinden önceki harfin harekesi ile birleştirir. Cezimli harften önceki harfin harekesi üstün ise onun sesi olan e sesiyle, esre ise i sesiyle, ötre ise u sesiyle birleştirir. Cezim harfin üzerinde ya kelimenin ortasında ya da kelimenin sonunda yer alır. Kelimenin başındaki harf cezim işaretiyle başlamaz. Örnek verecek olursak ba harfin üzerinde cezim işareti var. Yanına üstün harekeli elif geldiğinde birbiriyle bağlanır ve eb diye okunur. Yanına esre harekeli elif geldiğinde birbiriyle bağlanır ve ib diye okunur. Aynı şekilde yanına ötre harekeli elif gelirse ub diye okunur. Haydi beraber harflerin cezimli okunuşlarını öğrenelim. Eb, ib, ub, et, it, ut, es, is, us, ec, ic, uc, eh, ih, uh, ah, ih, uh, ed, id, ud, ez, iz, uz, er, ir, ur, ez, iz, uz, es, is, us, eş, iş, uş, as, is, us, ad, id, ud, at, it, ut, az, iz, uz, a, i', u', ag, ig, uğ, ef, if, uf, ak, ik, uk, ek, ik, uk, el, il, ul, em, im, um, en, in, un, ev, iv, u, eh, ih, uh, ey, i, uy. Değerli arkadaşlar, bugünlük dersimiz burada sona ermektedir. Bir dahaki derste bir arada olmak dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.